Cengiz Sürücü Kursu'ndan herkese merhabalar. Bugün motor aksamını öğreneceğiz. Sınavda çıkabilecek stabil sorulara bakacağız. Onu açmamız için de önce güvenlik kilidini içeriden açıyoruz. Önce güvenlik kilidini gösterelim sizlere. Arabamızın kaputunu şuradaki kolu çektiğimizde kaput hemen açılıyor. Geldik. Hyundai amblemi. Hyundai ambleminden elimizi aşağı doğru tarak yaptığımızda, direkt soktuğumuzda zaten araya bu kol takılacak. Takılan kolu bu tarafa çekip sonra kaputu kaldırıyoruz. Yani olay şudur. Şu an gelmiyor. Çektim ve kaldırdım. Dayama kolu her zaman sol taraftadır çoğu arabalarda. Kaldırdık. Zaten burada da yeri mevcut. Biraz yakınlaş. Burada yeri mevcut. Dayama kolunu şöyle buraya bıraktığımızda zaten daha hiçbir şekilde geri gelmez. Arabamızın motor aksamında şöyle biraz daha yaklaş istersen. Sigorta kutusu, arabamızın motor aksamındaki bütün elektriklerin toplandığı yere biz sigorta kutusu diyoruz. Akümüz, akümüzde e, artı eksi soruları olabilir. Bazılarında bu yoktur. Artı işareti yoktur. Her zaman çok vidalı olan şey artıdır. E, ve eksi de tek vida veya da çift vida vardır normalde. O da her zaman kaportaya yani şaseye bağlıdır. Akümüzün ömrünü şuradaki yeşil, eğer yeşil ise akümüz doludur. Ee, siyah ise şarj et, beyaz ise artık çöpe at, hiçbir işe yaramaz manasına gelir. Bu arkadaşımız fren yağı hidroliği, ayağımızın altındaki frenin daha yumuşak basmasını sağlar. Güvenli duruş sağlar bizlere. Neymiş? Fren yağı hidroliği. Buradaki hava filtremiz arabamızın ciğerleridir. Hem motorun hava almasını hem de pislik gitmesini önler. Bunun hemen altında radyatörümüz var. Radyatörümüz arabamızın soğutma sistemindedir. Buradaki arkadaşlar radyatörün kapağı. Radyodan aklınıza gelsin, sizlere dipnot olarak söylüyorum. yüz altı nokta iki diye tabir edelim. Ee, radyodan aklınıza gelsin. Radyatör, radyatör kapağı. Bu da bizim motorumuz. bir altı Vibe motor, dizel bir motor arabamız. Burada motor yağ kontrol çubuğumuz mevcut. Motor yağ kontrol çubuğunda şöyle bir sistemi hemen anlatayım size nasıl kontrol ettiğimizi. Önce bir peçeteyle sileriz. Arabanın tabii ki on dakika bir dinlenmesi